Simülasyon Türk'ten herkese merhaba arkadaşlar. Jalopy'nin ilk iki bölümünü yayınlamıştık. Ben biliyorsun hani para kalmadı falan, birkaç şey yaptık, hatalar falan yaptık. Oyunu yani bakmaya çalıştık işte, araştırdık falan nasıl oluyor nasıl olmuyor diye. Paramız kalmamıştı, otelde kalamamıştık en son. Şimdi ben sıfırdan başlattım. Tutorial kısmını geçtim, yani o arabayı topluyorduk ilk bölümde. O kısmı yapmıyorsunuz, tutorial kısmını geçerseniz. Direkt siz yataktan başlıyor. Yani biz oyundan çıkıp giriyorduk ya. O kısımdan başlatıyor. 100 markınız oluyor. O parayla yola koyuluyorsunuz. Ben de hemen geldim zaten Berlin'den Dresden'e. Şimdi sınırdan Çekoslovakya'ya geçeceğiz arkadaşlar. Oyunu çok beğendiniz, hani popüler olmaya başlayacak oyun yavaş yavaş. Param burada zaten, hemen şehirdeyim gündüz vakti. Şu an sınırdan geçebilirim. Öyle bir şey olabilir yani, sınırdan geçebilirim şu an çünkü gündüz vakti. Yani umarım geçerim ya, ben hani bir daha otelde kalıp filan zaman kaybetmek istemiyorum. Bu arada oyuna güncelleme geldi tekrardan. O güncellemeyle artık otelde kayıt yapılabiliyor. Yani tekrardan sıfırdan başlamanız gerekmiyor. Eğer ben burada artık bırakırsam şey yapmama gerek kalmayacak. Tekrar baştan gelmeme gerek kalmayacak. Şu an araba arıza verdi. Yani dumanlar çıkıyor böyle. Neyse sıkıntı yok ya, gider. Yakıt yarıya yaklaştı. Şöyle yapalım. Oh. Bazen böyle yani diğer oyunlarda yaptığınız şeyleri burada yapamıyorsunuz. Orası da var yani. O yüzden <laughs> biraz dikkat edin. Evet, geçelim bakalım ya. Belgelerimizi verelim. Aynı kısmetse geçeceğiz ya. Kahve yasakmış diyorlar. Ben ama kahve içebilirim şu an. Yapacak bir şey yok. Bu da Tekno Seyir'in bardağı. Biraz morardı ama. Soldu böyle, makineye atmışlar yanlışlıkla. Aa, evet. Bunlar yine aynı şeyi söyledi arkadaşlar. Sınır kapısı kapalı. Ne yapacağız? Otele gideceğiz mecburen. Yani bu videoda otele nasıl gidilir, nasıl kalınır falan göreceksiniz yani. Arkada American Truck Simulator'ın posteri var ama arkadaşlar hani dün akşam canlı yayın vardı, oradan kalma. Yani tekrar sökmek istemedim. Zaten emaneten duruyor. Her an düşebilir o derece. Burası market, aynen motel burada. Bir de Leica'nın servisi var karşıda. Oradan arabamıza parça alabiliyoruz. Tabi para lazım onun için. Buraya park edeceğiz arkadaşlar.
Ya sen check-in yaptıracağım diyorsun da Hacı abi senin şeyin yok ya. Hani paran yok, para bende. Hep böyle tripler falan yapıyor ya. Hava karardı hemen gördünüz. Ya oyunda böyle bir gece gündüz döngüsü var, ayarlamışlar. Ben direkt 20 mark vereceğim. Liza, Liza. Evet, bu gece seninle kalmak <laughs> istiyorum falan. Biraz şişmanmış yani. Olmaz. Neyse. Evet, gel de geldi. Verdik 20'yi. 1B'ye gideceğiz arkadaşlar. Bu kez farklı bir odadayız. Tamam. 1B. Hemen sağda 1A buydu. Biz de 1B'ye gideceğiz. Hemen ışıkları da açalım buradan. Dolaplarda bir şey yok. Tabi koymak isterseniz artık ne koyarsınız bilemem. 80 kaldı. Sifon çekebiliyorsunuz. Öyle bir şey var. Yağmur yağıyor. Yağmur sesi gelebiliyor. Hadi dayı gel. Hadi hadi. Yatalım hadi. Hadi gel ya. Anahtarı alamıyoruz içeri. Öyle bir gariplik de var. Şimdi ben direkt yatacağım böyle. Cüzdan hemen aşağıya gitti. Arabaya gitti. Gördüğünüz camdan fırladı böyle. Böyle bir şey var yani. Arka cebe falan koyamıyorsunuz diğer oyunlarda olduğu gibi. Bunda böyle yapılıyor. Evet. Çekoslavakya. Haziran 1990. Macaristan. Hungary, Hungary. You could like a dealership, ha? Tamam. Tam bu sadece bilgi veriyor ya. Tamam. Şimdi bir günlük kaldık biz, tamam. Şimdi adam tekrar oraya gitti. Şimdi tekrar biz şeye gideceğiz. Bir dakika. Bu anahtarı falan çıkaramıyorsun. Hani gerçekçi çok şeyler var ama bazı özellikler nedense gerçekçi olmadığı için arkadaşlar biraz saçmalıyor. Yani Like'da güncelleyebiliriz, arabamızı yükseltebiliriz. Marketten de bir şeyler alabiliriz. Ticaret yapabiliriz. Hani takas yöntemi yapabiliriz. Kendi mallarımızı satabiliriz. Böyle bir şeyden bahsediyorum. Günaydın dedi. Şimdi sınıra gideceğiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Bu arada oyun burada kayıt edildi galiba. Artık benim bir daha hani gitmeme gerek kalmadı. Şimdi bakalım geçecekler mi bilmiyorum. Direkt bu sağdan yardıralım. Hava karardı. Bu arada hemen bir hava kararması oldu. Bu da kameranın ışığına yansıyabilir hani oradan bilin.
Evet, Çekoslavakya sınırı. Ya hikayesi gerçekten farklı. Merak ediyorum nasıl bir hikayesi var. Neler yapacağız daha ileride. Çünkü çok güzel şeyler de var ama erken erişim sürecinde olduğu için arkadaşlar hani sıkıntıları var. Onu da belirtelim tekrardan. Papers, Please evrakları vereceğiz hemen buradan. Bu camı açmadık, pardon. Verdik evrakları. Okey. Evet. Aldık mı? Tamam. Şimdi bize arkadaşlar ne verdi biliyor musunuz? Harita verdi. Artık buraya gelince bir harita çıkıyor bize. Oradan rota seçiyorsunuz. Şimdi biz nereye geldik? Dresden'den Sturovo. Sturovo Çekoslovakya'da bir yere, Macaristan'a gideceğiz oradan galiba. Çünkü Macaristan, Çekoslovakya, Macaristan yapacağız. Ben haritadan hatta bu şeylere baktım. Sturovo arkadaşlar tekrar Google'dan bakacak olursak Macaristan'a yakın bir yerde bir şehirde, sınırda bir şehir. Sturovo. Yani Sturovo. Evet, Sturovo otelleri Slovakya'nın güneyinde Macaristan sınırında bulunan bir kasabaymış arkadaşlar. Şimdi oraya gideceğiz. Rota 1, rota 2 var. Görüyorsun şöyle. Düz rotadan gidersek şu şekilde yağmurluymuş yine de. Bu gece ama oluyor. 280 kilometre gidersek gündüz yağmurlu olacak. Bunların ne farkı var anlamadım ya. Bunda yakıt ihtiyacımız olacak. Paramız var, alabiliriz. Ben bunu seçiyorum o zaman. 3. rotayı. Evraklarımızı aldı mı? Heh, tamam, evraklarım buraya gelmiş. Hadi görüşürüz. Korna morna yok ama muhtemelen bir daha gelmeyeceğiz <laughs> buralara. Vay, gidiyoruz arkadaşlar, hadi bakalım. Tünele gireceğiz şimdi. Dayı geçirdik lan seni, hadi bakalım. Wow, biraz kaydıralım böyle ya. Drift yap falan diyenler olmuş. <laughs> Ya yapalım da araba öyle bir araba değil ya. Saçmalıyor bazen.
Bir bidon yakıtım var. Mazotum var. Alet çantam var. İngiliz anahtarı falan var. Öyle bir şey var onda. Kullanınca, tamir edince yani arabayı, süresi bitiyor sanki. Yani tamam. Ay, oh. Bizde illegal mal yok ya. Hacı abi ne yapacağız? Arabada bir şey mi var yoksa alt tarafta kapıları falan saklarlar ya. Kapının içerisine normalde yani taşınacak şeyleri koyarlar. Bildiğiniz kapıyı sökerler, içine koyarlar yani öyle bir olay var. Yani şimdi Doğu Avrupa, evet, sonraki durağımız Sturovo. Oradan Macaristan'a gideceğiz arkadaşlar. O kasabadan. Muhtemelen otelde falan kalabiliriz. Paraya ihtiyacımız olacak galiba ileride. Bir köprü varmış. Maria Valeria diye. Fakat yıkılmış savaşta. Aha. Ben burada fotoğraf çekeceğim. Ya her video 3000 kez izleniyor. Yani bak, eğer siz zaten izlerseniz ben de hani devam ederim. Onu söyleyeyim. Şurada bir köprü var dedi de biz muhtemelen toprak yoluna gireceğiz. Yıkılmış falan dedi ama savaşta. Evet, düz çıkamıyor malum biliyorsunuz. Nasıl çıkacağız? Geri geri çıkacağız. İkinci videoda öyle yaptık. Bu da araçla ilgili bir şey olsa gerek. Bu oyun hangi motorla geliştiriliyor derseniz Unity oyun motoruyla geliştiriliyor arkadaşlar. Ve geri geri çıktım <laughs> yani. İnanılmaz. Ya bu normal bir köprü ya. Oraya daha gelmedi galiba. Tolga da aldı. Forbem Tolga. O da aldı oyunu. Oynuyor şu an. Bug var diyor yani oyunda şeyde. Anam. Ne oldu biliyor musun? Mazot bitti. Yani mazot bitti. Ne yapacağız? Mazot koyacağız. Onarabiliriz. <laughs> Ya ben çok sevdim oyunu ya. Vallahi bir maceraya çıkıyoruz. Fotoğraf çektiğime bakma yani. Sonuçta bu fotoğrafları kullanacağız filan. Yani lazım olacak, ondan yani çekiyorum ben. Dayı mazot bitti, ne yapacağız şimdi? Son para ha. Vallahi aldık aldık o şeyde mazotu. Almazsak yanarız ha, onu söyleyeyim ben.
Bu ne lan? Haydi bakalım. Döküyoruz. Bunu da böyle bir fotoğraf alalım. Gerçi videodan alabiliyoruz da. Bunu ah dur yapma, dur, öyle değil, öyle değil, öyle değil dostum. Yalnız geri geri gelirken mazot bitti ve el freni otomatik olarak çekildi ve araba durdu. İnanılmaz. Bunların durumu nasıl? Oo, bayağı sakatmış durumları. Onarıldı mı ya? Ha, göster şu İngiliz anahtarı biter mi dediler. Hani yok şey yani bitiyor dediler. Evet bitiyor bu şey de. Böyle olmaması lazım. Gerçek hayatta biliyorsun İngiliz anahtarı hani kırılmaz falan, hani öyle bir olay, alet yani. Şimdi alet çantasındaki şey bitince biraz garip oldu. Mesela ne varmış? Öncelikle hava filtresini ben tamir etmek istiyorum. Yani bunu yapıyoruz. Allah. Evet. Aa gitti. Ya lanet olsun ya. Gitmez falan dedim ama gitti arkadaşlar. Lanet olsun. Yapacak bir şey yok. Yani bitiyor böyle. Yani o şey yapamamışlar galiba. Hani mazot bitiyor ya mesela. Öyle bir onunla alakalı bir şeyim var artık, bilemeyiz. Radyo açalım mı? Radyo telif hakkına girmedi. Bas gaza. Meğerse herkes hani ne kamyonu falan işte böyle bir oyun bekliyormuş ya. Hepimiz böyle bir oyun bekliyormuşuz çünkü böyle macera atılmak istiyoruz. Biz ETS2'de de aslında onu yapmak istiyoruz arkadaşlar. Kamyonla kullanıyoruz falan bakmayın. Çoğu kişi öyle kullanıyor da kamyoncu değil tabii. Ona dikkat etmeyecek. Araba alıp dolaşmak istiyor insanlar. Güzel yerlerde. RPG oyunlarda çok güzel bir dünya vardır ama nedense ya eski şeyde geçtikleri için o hoşumuza gitmiyor. Yani bu devirde geçecek böyle. Macera atılacağız arabayla. Fena bir yol var. Yine bir yan yol var. Hani GTA tarzı bir oyun olsa dağılalım da ben düz yoldan gideceğim ya. Korkuyorum. Müzikler güzel. Aa, geldik mi o köprüye? Burada bir şeyler anlatıyor bize köprüyle ilgili.
Kutulardan bir şeyler çıkıyormuş. Yani şansını artık da yani şu an çıkmadı. Açamıyoruz zaten. Crowbar lazım. Ama tabi nasıl açılıyordu ya? Karton kutuları kolay bir şekilde açıyorduk ama neyle oluyordu bilmiyorum. Sonra bakarım herhalde. Ya biz normalde videoları bölüm bölüm çekmeyiz çünkü her simülasyonda sonuçta her şey farklı farklı. Yani bölüm mantığı işlemiyor ama bu Jalopy macera katılmış bir simülasyon olunca, kültür araba simülasyonu olunca doğal olarak yani bölüm bölüm gitmek iyi olacak. Ben de yeni bir şey denemiş olacağım. Kaydırdım arabayı ya bildiğin. Yalnız yakıt azalıyor da umarım o zaman kadar geliriz ya şehre. Toprak yoldan giderseniz arkadaşlar, nereye çıktığını bilmediğim için, navigasyon falan olmadığı için girmedim. Araba kirleniyor. Onu da belirtelim. Vay be, ne kaydırdım be. Oo. Fena. Yol efso ama birazdan yine dumanlar çıkmaya başlar arabadan. Aha.
Yakıt istasyonu olması lazım burası. Allah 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 Allah, araba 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 nereye? <laughs> Ya. Dayı ne yapacak? Gitti araba. Ya çok pis bug'a girdik ya. Ya böyle bir şey olamaz. Hep de benim videolarda oluyor ya. Normalde git ak ama böyle olmuyor yani. Git ak yoluna devam et. Ha, 3. bölümde <laughs> böyle bitti diyelim o zaman. Hani ne yapacağım şu an bilmiyorum. Save quit yaparsam ne olur bilemem. Tekrar bir girelim bakalım, ondan sonra kapatacağım zaten. 20 dakika oldu. Devam dersek bakalım nereden başlayacak. Yani yolda kayıt etme olayı yok. Yolda kayıt etme olayı olsa daha rahat oynarız yani. Ama böyle bir mantık yok. Bak şu an yüklenmiyor mesela. <laughs> Oyun dondu. Val. Ah, nereye geldim? Beni tekrar otelden başlattı arkadaşlar, aynen. O zaman yani buradan tekrar ben devam edeceğim. O bölgeye geleceğim. Aynen. Aa, adam gitti lan. Oha, bug'lara bak ya. Çok bug var ya. Ben giderim şimdi bu arabayla, o gelmeyecek bana. Feci bug var oyunda arkadaşlar. Hani ne olur bilemem, hani düzeltmesi gerekiyor bunların. Güncellemeler düzeltiyorlar tabi. Önemli şeyleri de artık bir sonraki güncellemede bu tarz problemler düzeltilir. Bize rahat rahat oynarız. O zaman Jalopy'nin 3. bölümünü bitirdik. 4. bölümde görüşmek üzere diyelim. O kaldığımız yerden, o istasyon orada, akaryakıt istasyonu oradan devam edeceğiz. Hoşçakalın.